Allah Allah. Yahu sana ifade soran mı oldu ya? Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Dinlemek zorunda mıyım?
Şimdi yıllardır koşuyoruz peşinden be kardeşim yani. Hani gelmişiz böyle karşı karşıya. İki lafın belini kırmayalım, iki hoşbeş etmeyelim, aşk olsun ya. Neden döndün mesela, ne oldu? Gurbet mi bastı, ne oldu? Memleket hasreti mi? Onlardan bahsedelim. Bir şey içer misin ama önden bir şey söyleyeyim mi?
Aradığınız şahıs ben değilim.
E ama sen Halil Sadi'nin para aklama sistemini kuran adamsın. Hatta onu icat eden kişisin. O yüzden biraz konuşalım bence. Avukatın gelmeden de bir çay söyleyeyim içelim. Ne diyorsun?
Affedersiniz. Latif nerede görmek istiyorum ne olur. Eşim ben, bu da oğlum.
Şu anda sorguda hanımefendi. Göremezsiniz, bekleyeceksiniz.
Allah bağışlasın. Çocuk kaç aylıktı? Ama yaşında değil galiba, değil mi?
Çocuğumu karıştırma.
O zaman ben sana ne yapacağımı anlatayım. Dava görülene kadar senin tutukluluğunu isteyeceğim. Ve o iddianameyi o kadar ağırdan alacağım ki senin davan görülene kadar o çocuk konuşmaya başlayacak. Nasıl?
Ağlatmadan bırakmaz onu şimdi.
Bütün banka hesaplarını bloke edeceğim ve ailenin eline tek bir kuruş geçmediğinden bizzat ben emin olacağım. O çocuk bu şartlarda nasıl büyüyecek, nasıl bir hayatı olacak? Hatta belki devlet elinden mi alacak, onu bu saatten sonra sen düşüneceksin. Ve bütün bunlar yaşanırken seni sevgilinle ve çocuğunla bir kez olsun görüştürmeyeceğim. Ama dışarıda olup biten her şeyden seni haberdar edeceğim. İçeride oturacaksın, duvarlara baka baka, ağlaya ağlaya diyeceksin ki ben ne yedim? Ben ne yedim? Ağlayacaksın. Ağlayacaksın, pişman olacaksın. İçeride kafayı yiyeceksin. Tabii Halil Sadi bizden önce davranıp İçeride senin nefesini kesmez.
Yeter. Yeter. Ne istiyorsun benden?
E ne oldu? Hani avukatını bekleyecektik senin?
Hadi bir çay söyle içelim.
Hayırdır delikanlı? Yasak burası.
Sana tek seferlik bir teklifte bulunacağım. Tamam mı? Ya bunu imzalayacaksın ya da sonuçlarına katlanacaksın. Ne yapalım? Bekleyelim mi avukatını?
Ne yapmam gerekiyor?
Ne yapman gerekiyor? Halil Sadi'ye verdiğin özel hizmetten bize biraz bahsedeceksin. Nedir onlar mesela? İşte para transferleri, efendim kara para aklama sistemleri, ondan sonra offshore hesapları falan filan işte. Bunlardan bahsedeceksin. Biz de seni tanık korumaya alacağız. Ne yapacağız onun için? İşte sonra işte yeni bir kimlik, yeni bir hayat, gerekiyorsa yeni bir yüz falan.
Peki ailem? Ailem benimle gelebilecek mi?
Ailen. Vallahi o verdiğin bilginin kıymeti harbiyesine bağlı. Ne yapalım? İmzalayalım mı? Şuraya. Çok güzel. Tamam. Tamam, çay falan söyleyeyim mi bir şey? Kahve içer misin? Sarı, kola.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.